Uluslararası sularda trol avcılığı on beş Nisan itibarıyla sona erdi. üç aylık aranın ardından on beş Temmuz itibariyle yeniden başlayan trol avcılığı için tüm hazırlıkları yapılan trol tekneleriyle Ege Denizi'nde avcılığa başlandı. İzmir Balık Hali'nde trol avcılığıyla hareketliliğin başladığını belirten İzmir Balıkçı İş Adamları Derneği Başkanı Mehmet Şahin Çakan, mevzuata göre avlanma bölgelerinin kıyıdan itibaren maksimum altı deniz mili ile sınırlı olduğunu söyledi.
Bizim burada trol dediğimiz kısımda dip balıkları. Yani dip balıkların avcılığı şu anda serbest. Bunların içerisinde ne var? Karidesi var, kalamarı var, ahtapotu var, moskisi var, peygamberi var, feneri var, her türlü çeşit balığı var.
Turizm sezonunda çok sayıda otel ve işletmenin Ege Denizi'ndeki balıkları aldığını anlatan Çakan, Eylül ayına kadar avcılıkta kesinti olmayacağını söyleyerek vatandaşlara gönül rahatlığıyla balık tüketebileceklerini hatırlattı.
Denizde çupra var, levrek var, somunu var. Yani bunlar bizim ülkemizde yetiştirilip hem ihracata hem iç piyasaya sunulan balıklar. Hiçbir zaman depolarda ya da stoklarda ürünler halkımıza sunulmuyor. Bunu da bilgi olarak söylemek isterim. Kesinlikle güven içinde tüketebiliyorlar. Yani avcılık, hem avcılık ürünleri hem üretim balıkları sağlıklı bir şekilde tüketebilirler yani.
Balık fiyatları konusunda da bilgiler veren Çakan, balığın hem sağlıklı olması hem de fiyatlarının düşmesi nedeniyle daha sık tercih edilmesi gerektiğini söyledi.
Trollerden önce biraz fiyatlar yüksekti ama şu anda fiyatlar yarı yarıya düştü. Yarı yarıya düştü ama Eylül ayından itibaren de fiyatlar çok daha geriye geleceğine ben kesin gözüyle bakıyorum yani.
Market geldi. Çeşit geldi. Market geldi.